O Ses'in sunduğu Adıyaman'ın En'leri devam ediyor.
Adıyaman'ın enlerinde az sonra. Adıyaman dışında yaşayan hemşehrilerimizi merak edenler kimler nerede ne yapıyor? Haber turumuzun birinci bölümünde Gersoyder'in düzenlediği ve şölen havasında geçen futbol turnuvasının finalini ekranlara getirecek, Gergerli sanatçımız Cemil Fırat'ın albüm tanıtım gecesine katılacak ve Çilenti ailesinin dua ve zikirler eşliğinde gerçekleştirdiği düğün törenine katılacağız. Az sonra. Haber turumuzun ikinci bölümünde Sultan Gazi Esentepe Spor Kulübü'nün 2013-2014 sezonu açılış gecesine katılacak, Peker ailesinin mutluluğuna ortak olacak, Dünya Soğutkan Karate Şampiyonası'nın Türkiye elemelerine katılacak ve ekranlara getireceğiz. Az sonra Adıyaman'ın enlerinde.
Haber turumuzun ilk bölümünde Gersoyder'in uzun bir aradan sonra tekrar başlattığı halı saha futbol turnuvasının finaline katılarak şampiyon olan Aksan takımının sevincine ortak olacak. Gergerli sanatçımız Cemil Fırat'ın albüm tanıtım gecesinden kesitler ekrana getirecek. Çilenti ailesinin düğününe katılacağız. Haber turumuz devam ediyor.
Gergerler Futbol Turnuvası finalinde Aksan Spor ile Kula Spor karşı karşıya gelirken gülen taraf Aksan Spor oldu. Yaklaşık 3 ay önce başlayan Adıyaman Gerger İlçesi Sosyal Yardımlaşma ve Kültür Derneği'nin bu yıl 8.sini düzenlemiş olduğu ve 32 köy takımının katıldığı Gergerler Futbol Turnuvası'nın finali Bağcılar Mahmut Bey Stadı'nda şölen havasında yapıldı. Gençlik şölenine Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı, Kahta Belediye Başkanı Yusuf Turanlı, Sultan Gazi Belediye Başkan Yardımcısı Avukat Hacı Orhan, dernek başkanları ve yönetim kurulu üyeleriyle çok sayıda Adıyamanlı katıldı.
Ben öncelikle Gersoy Başkanım Ali Bey'i kutluyorum, tebrik ediyorum. Bir yıla yakındır bir tanışıklığımız var. Yakından da takip ettiğim, abi diye hitap ediyorum. Çünkü sevdiğimiz bir kardeşimiz. Zaman zaman programlarına katılmak istedik ama şartlar oluşmadığı için katılamadık. Ama başkanımı da Kahtalılar Derneği gibi kutluyorum. Çünkü Gersoy'u, Gerger'i federasyona dönüştürmesi büyük bir şans. Çünkü dernek olarak kalması bizi üzerdi. Ama bir çatı altında hepsini toplaması, federasyona dönüştürdüğünden dolayı da kendisini kutluyorum. 30 küsür takımın burada 32 takımın burada müsabakalara katıldığını ifade etti. Hakikaten bu güzel bir başarı. Yani İstanbul gibi bir yerde 32 tane Gerger'e ait bir takımın burada bulunması büyük bir şans. Bundan dolayı da başkanımı kutluyorum.
Kendisine başarılar diliyorum.
İstanbul'da Bağcılar'da 37 yıllık bir geçmişimiz var ve her ne kadar Giresun'da doğmuş olsak da 37 yıllık bir Bağcılarlı olarak Gergerlerle, Kahtalılarla, Besnilerle, Gölbaşı'yla, yani Adıyamanlı hemşerilerimiz tüm vilayetimizden Bağcılar'da dostlar olduğu için onlarla beraber büyüdük. Çocukluğumuz beraber geçti. O açıdan dostlukların geliştiği böyle bir ilçede belediye başkanı olmanın fırsatını iyi değerlendirerek bu dostlukların, muhabbetlerin bir araya geldiği ortak paydalarda dostlarla beraber olmak istiyoruz. O açıdan ben Gergerler Dernek Başkanımızı ve yönetimini tebrik ediyorum. Turnuvaya katılan herkesi tebrik ediyorum. Geleneksel hale getirdiler bu işi. Yıllardır sürdürüyorlar. Açılışında da beraberdik. Evet. Şimdi finalinde de beraberiz. Bir defa buraya katılan tüm takımlar katılmakla kazanmıştır. Dostluğu eğer kardeşlik ve beraberlik, birbirimizi daha iyi tanıma adına, kopmama adına İstanbul gibi büyük şehirde fırsat bilirsek iyi sonuçlar elde ederiz. Burada da iyi bir fırsat bilindiğini ben görüyorum. O açıdan emeği geçenleri tekrar tekrar kutluyorum.
Bağcılar Stadı'nda 32 tane takımımızın bir arada olduğu, birlik, beraberlik ve kardeşliğin anlam bulduğu bir yerde bir organizasyonda beraberiz yine. 32 tane takım katılmış. Ciddi bir ilgi var. Gersoyder'in buradaki başarısı, Gersoyder'imizin İstanbul'daki hemşerilerimize sunmuş olduğu katkılar ortada. Ben öncelikle Sayın Başkanı Ali Acar arkadaşımı ve yönetimi tebrik ediyorum. Çok güzel çalışmalar yaptılar. Biz kendilerini izliyoruz.
Üçüncülük maçı için Saraycık ile Kızılaslan arasında oynanan maç, Saraycık takımının 10 kişiyle oynamasına rağmen maçın galibi Saraycık oldu.
Bugün bu organizasyonu yapan sayın başkanlarımıza huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Ben Saraycık Derneği takım kaptanı olarak üçüncülüğü bütün arkadaşlarıma hediye ettim. Seneye inşallah şampiyonluk için burada buluşmak ümidiyle.
İnşallah. İnşallah. Başkanımızın yüzü hürmetine futbolcularımızın sağduyulu davranmasıyla buraya kadar geldik. İlk yılımız. Bundan sonraki yıllarda daha güzel imkanlarla oynayacağımıza ümit ediyorum. Teşekkür ederim.
Kahraman Başkan, şimdi siz bu yıl üçüncü olduğunuza göre bu kadroyla, bu eksiklikle gelecek sene ne olur acaba?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şimdi fark etmez, önemli olan biz zaten başladığımızdan beri içimizde bazen eksikliklerle ama ezile oynayarak, bilek gücüyle, şans olarak bazen buraya kadar elhamdülillah şükür geldik. Ama tamamıyla bizim kendi içimizde de olsun duygusal olarak buralara kadar yer açtık. Arkadaşlarla beraber, futbolcu arkadaşlarımızla.
Turnuvanın final maçı olan Aksan Spor Kula Spor maçı çok heyecanlı ve çekişmeli geçti. İlk yarıda ilk golü Kula yakaladı. Kısa bir süre sonra oyunda eşitlik gelirken Kula Sporlu futbolcu Medet kırmızı kart görmesiyle takımını 10 kişi bıraktı. Daha sonra karşılıklı gelen gollerle ilk yarı 2-2 bitti. İkinci yarıda iki tarafta gol bulamayınca maç penaltılara kaldı.
Gerçekten güzel bir maç oluyor. Ve ben başta söyledim, hatırlarsanız açılışta 2,5 ay önce. Dedim ki yani şampiyon olan takımı tabii ki tebrik ederiz, takdir edeceğiz. Ama centilmen olan takım da en azından şampiyon kadar önemli. 2,5 aydan beri bu spor turnuvasında herhangi bir hadise olmaması gerçekten Gergerlere yakışan fevkalade bir spor müsabakası oldu.
Herkes duyarlı, çok güzel geçiyor. İyi yani. Ne diyeyim, maçlar için iyi olan kazansın diyelim.
Eyvallah.
Dostluk kazansın.
Nasıl keyifli bir ortam değil mi? Şey olarak.
Çok keyifli bir ortam, çok keyifli.
Şu ana kadar bir olay çıkmadı. Güzel geçti.
Yok, çok iyi geçiyor. Şimdi de çok iyi geçiyor.
Evet, şimdi
Hele bu son maç daha çok profesyonel, sanki milli maç gibi.
değil mi? Öyle bir hava var ya.
Aynen öyle bir hava var. Gelen bütün arkadaşlara da herkese teşekkür ediyoruz.
Vallahi Görgenli bu sene katılmadı. Neden dolayı nedeni sorarsan biz yönetim olarak yaptık öbür tarafta. Yani yetişemedik.
He, onlar yetişemedik, evet.
Fakat her sene biz buraya geliyoruz gerçekten Adıyamanlı olarak. Her iki takıma da başarılar diliyorum.
Evet.
İki takım da güzel oynuyor. 2-2.
Evet.
Hayırlısı.
Kardeşlik maçıdır. Arada bir şey yok.
Sürekli izliyorsun, görüyorsunuz.
Kazanan kaybeden yok. Mükemmel bir şey. 32 takım onuruyla, şerefiyle oynadı. İki tane takımımız kaldı. Onlar da kardeş maçı yapıyorlar. İnşallah hayırlısına biter. Bu maçlarda kazanan kaybeden yok.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu akşam Adıyaman'daydım.
Evet.
Dediler ki geleneksel futbol turnuvamızın finali vardır.
Evet.
Onun için geldim. Ayağımın tozuyla buradayım.
Penaltılarda Aksan rakibi Kula karşısında üstünlük sağlayarak şampiyonluğu göğüsleyen taraf oldu.
Vallahi maç çok güzel geçti. Bizim için daha da süper oldu. Centilmence bir maç oldu. 32 maçtır bir olaylar çıkmadı. Kim ne derse desin. Bunlar hiçbir şey değil. Biz görüyoruz başkalarının maçlarını. Onlar daha olaylı geçiyor. Bu maçta centilmenliği gösteren bütün futbolcu arkadaşlarıma başarılar diyorum. Sağ olasın.
Bu galibiyeti babama hediye ediyorum. Babalar günü kutlu olsun herkesin.
Kazandığımız için mutluyuz. Turnuvaya emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ayrıca Kula takımını da tebrik ederim. Çok centilmen geçti.
Gersoyder Başkanı Avukat Ali Acar, kazasız belasız turnuvayı bitirmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Şampiyon takımı canı yürekten kutluyorum. Burada kazanan bugün netice itibariyle Aksan ama gerçekten bugün Gerger kazandı.
Bize bu tarz organizasyonları yapmayın diyenleri mahcup bırakan değerli futbolcuları, özellikle buraya gelip gönül veren, 10 hafta boyunca destekleyen tüm halkımıza buradan can yürekten kutluyorum. Dediğim gibi bu tarz organizasyonları bunlar bizi yüreklendirdi. İnşallah bu da Gerger'in bütünlük, birlik çerçevesindeki ilk oluşumuydu. Buradan Aksan'a ve ikinci olan Kula Spor'a, üçüncü olan Saraycık Spor'u kutluyorum. Evet. Buradan bizi destekleyen sizlere ve buraya gelip bugün şölene dönüştüren tüm halkımıza sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Gergerli sanatçı Cumali Fırat ilk albümünün tanıtım gecesini Avşaroğlu Düğün Salonu'nda gerçekleştirdi. Bu mutlu gününde dostları, hayranları Cemil Fırat'ı yalnız bırakmazken geceye katılan sanatçıların seslendirdiği eserler eşliğinde katılımcılar doyasıya eğlendiler. Gecede Cemal Fırat'ı yalnız bırakmayan sanatçı dostları sayesinde katılımcılar tam manasıyla bir müzik ziyafeti çektiler.
Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Buraya kadar hepiniz yoruldunuz, geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize en derin, samimi duygularımla hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizin önünüzde selamlıyorum. Size ekliyorum. Ya bu sazı
Bir yazı yazmış adıyla deli çoban, deli çoban. İbret olsun sevenler, Sevip acı çekenler, bana deli diyenler. Deli çoban.
Divane olsam da artık boşuna, yar boşuna, boşuna. Divane olsam da artık boşuna, yar boşuna. Çok özel bir albümle sizlere merhaba dedi. Emekleri geçen başta Nedim Demir olmak üzere bütün herkese büyük bir alkış istiyorum. Buraya katılan başta hanımefendiler olmak üzere bütün beyefendilere şükranlarımı sunuyorum. Ufak tefek eksiklerimiz olabilir. Bir dahaki gecede telafi ederiz inşallah diyoruz. Ve benden bu kadar. Alkışlar bana değil, sevgili Cemil Fırat için gelsin. Saygılar sunuyorum.
Şimdi de Çilenti ailesinin mutluluklarına ortak olalım. Dualar ve zikirlerle yeni bir aile kurulmasının sevincini yaşarken, baba Ramazan Çilenti kendilerini bu mutlu günlerinde yalnız bırakmayan dostlarına teşekkür etti. Dualar, sohbetler eşliğinde gerçekleştirilen düğün törenine salon tıka basa doldu. İlahiler eşliğinde gerçekleştirilen zikirler katılımcılar tarafından dikkatle izlenirken genç çifte mutluluklar dilendi.
İnneke azizul gafar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme halisna minen nar. Allahümme ecirna fi dareyn minen nar. Ve adkhilna cennete bica seyyidil arabi'l muhtar. Ebil Kasım Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. İlahi ya Rabbel alemin. Sana açılan eller hürmetine. Seni zikreden diller hürmetine. Geceler sabah sabaha kadar Allah Allah diyerek tadı sözünü manevi kirleri yıkayan aşıklar hürmetine. Ve ismi azam hürmetine. Günahlarımızı affet ya Rabbi. Aziz kardeşler, toplandığımız sebep bir düğün merasimi ama bizim için düğün merasimi değil. Bu kutlu ailenin her saniyesi bizim için kutludur. Onun için buraya kadar teşrif etmiş kardeşlerimizden Rabbim ila ebeden binlerce defa razı olsun. Bu mübarek anlamlı günümüzde Rabbim çoluk çocuğumuza, aile efradımıza böyle güzel şeyleri de nasip etsin.
Sizin kız çocuklarınızın evladı da sizin soyunuzdandır. Korkmayın. Eğer erkek çocuğunuz yoksa korkacak değilsiniz. Kız çocuklarınızın çocukları da onlar da sizin evladınızdır. Hiçbiriniz Hz. Muhammed Mustafa'dan üstün değilsiniz. Hz. Muhammed Mustafa'nın soyu Hz. Fatma annemize geliyor. Kız çocuğuyla geliyor. Onun için kız çocuklarınızın değerini bilin. Onları mirasınızdan mahrum etmeyin. Bacılarınızın değerini bilin. Onları mirastan mahrum etmeyin. O zaman yediğiniz haram olur, içtiğiniz haram olur, giydiğiniz haram olur. İstediğiniz kadar dua edin, dualarınız kabul olunmaz.
Öncelikle gelen büyük akrabalarıma, amcalarıma, büyük abilerime, bütün aileme teşekkür ederim. Ve sonra bütün dostlarıma, gelen bütün akrabalarıma, kirvelerime, bütün Adıyamanlı, Urfalı, Adanalı hemşerilerime, gelen bütün insanlara teşekkür ederim. Şimdi insan çocuğunu evlendirince apayrı bir duygu. Hani derler ya, balı yemeden tadamazsın. İnsan evlendiremeden de o hazı duyamaz.
Vallahi tabii biraz heyecan var. Gelen bütün misafirlerimize hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Allahu Teala İslam'a ve sünnete uygun düğünleri bütün insanlara, bütün Müslümanlara nasip eylesin. Çok güzel bir duygudur. İslam'a uygun. Dostları bir arada görmek çok güzel bir şeydir. Kazasız belasız Rabbim herkese nasip eylesin.
Allah razı olsun.
Kurmancı Bey. Kurmancı Bey.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Selam. Gece mübarek.
Allah hayırlı etsin. Allah
Allah hepinize razı olsun. Gecemiz mübarek olsun. Rabbim böyle güzel yerleri ve şu anki evlenecek olan insanlarımızın böyle mutlu günlerinden düğünlerini yaparlarsa çok mutlu olur.